Şimdi şöyle bir hikaye var. Bunu Eflaki anlatıyor Menakıbnamesinde. Tabi bu şeyi anlatırken de Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'den anlatıyor. Diyor bir defasında Sultan Veled anlatıyor. Diyor bir defasında hücremde oturuyordum. Dostlardan birisi geldi diyor bana dedi ki Hazreti Mevlana bu Mesnevi'ye niye Kur'an demiş? Başkaları bu fıkıhçılar buna itiraz ediyorlar. Biz de savunamıyoruz bunu karşına. Keşke Mevlana bu e, Mesnevi'ye Kur'an demeseydi diyor. Diyor babam içerideydi, babam duydu onun söylediklerini. Diyor geldi oraya, geldi bizim yanımıza. Diyor o adama dedi ki ey har, çıra Kur'an nist. Ey eşek, niye Kur'an değil? Ondan sonra diyor dedi ey sek, çıra Kur'an nist. Ey köpek, niye Kur'an değil? Mesnevi niye Kur'an değil? Bir üçüncü söz daha söyledi. Diyor dedi ey mader kahpe, çıra Kur'an nist. Ey anası ulus bu. Niye Kur'an değil diyor dedi. Fakat diyor giderken dedi ki Mesnevi mazı Kur'an berterast. Bizim Mesnevimiz Kur'an'dan da yücedir. Dedi ve gitti diye. Şimdi bunu Sultan, Mevlana'nın oğlu Sultan Veled anlatıyor. Hatta
Mesela şimdi Gazali'nin şeyinde El Munkizu Mined-Dalal'da söylediği bir söz var. Diyor ki peygamberler bilgilerini melekten alır, biz doğrudan Allah'tan alırız.
evet.
Bu da aynı şey olmuyor mu yani, aynı ifade mi?
Evet tabii. Yalnız Mevlana ve Şems-i Tebrizi'nin düşünce tarzı şöyledir. Bu düşünce tarzı Mesnevi'nin o Ney Mesnevi'sinde, ilk Mesnevi'sinde de ifade ediliyor. Yani Mevlana ve Şems-i Tebrizi diyorlar Allah bize hulul etti. Allah bize hulul edince biz Allah kesili veririz ve ondan sonra sözümüz Allah'ın sözü olur. Gördüğümüz Allah'ın gözü olur. Kulağımız Allah'ın kulağı olur. Sözümüz Allah'ın sözü olur. Dolayısıyla bu mantalite içerisinde, bu düşünce tarzı itibariyle dolayısıyla diyor benim sözlerim de Kur'an-ı Kerim'dir. Allah benim içime girdi. Allah bana hulul etti. E ben artık Allah'ın sözünü söylüyorum.
E zaten şeyde var, bu tarikatlarda var.
Tasavvufta var bu tabii.
Tasavvufta var yani şey, şeyh Allah'ın kapılarından bir kapıdır diyor mesela.
Evet. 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 İşte böyle böyle bir anlayışın sonucu olarak Mesnevi'nin mukaddimesini yazarken de buna göre yazmış. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i nasıl tarif etmişse Kur'an-ı Kerim'de bütün o sözleri Mesnevi için kullanıyor.
Orada mıydı o kitap?
Mesnevi mi arıyorsun?
Ne siz bir şey yapın, ben getiririm hocam.
Evet.
Mesleği.
O zaman hocam Allah'ın halifesi tabiri, yani vekil anlamında.
Evet.
Değil o değil. Ben, benim o da.
Caiz değil. Allah'ın halifesi. Kim yöneticisi ben Allah'ın halifesiyim.
E tabii tabii canım. Tabii canım. Tabii.
O da, o da o zaman çıkmıştır herhalde.
İşte el halifetu zillullah min ard.
Bazı dönemde
Öyle olunca evet bu Abbasiler döneminde ortaya.
mümin deniyormuş, halife denmiyormuş.
Evet. Yok. Evet evet. Emeviler zamanında da halife kelimesi yoktu. Emirül Müminin deniliyordu. Halife, halife tabirini ilk defa Abbasiler kullandılar.
Yani ayetlerdeki halife onların kastettiği anlamda değil.
Evet tabi. Tabi evet.
Adem halife yaratacağım tabiri ayetlerde.
Evet tabi tabi.
Kelimenin tek manası var. Yerine, yerine geçen.
Ben e, öyle ifade etmiyorum. Benim şeyime göre o ayette el hali şey Estağfirullah inni inni cailun fil ardi halife sözü var ya. İnni cailun fil ardi halife. Bunu bizim eski müfessirler Cenab-ı Allah dedi ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halife yani vekil yaratacağım. Bütün müfessirler genellikle yüzde doksan itibariyle bunu böyle yorumlarlar. Cenab-ı Allah insanı yaratacağı zaman yeryüzünde halife yaratıyorum. Yeryüzünde vekil yaratıyorum.
Yalnız hocam burada, burada büyük bir yanlış var.
Halifeyi evet.
Mesela Allahü Teala hiç kimsenin kendi vekili olmasını açık bir şekilde kabul etmiyor.
Evet. Tamam.
Peygamberimize diyor ki Estağfirullah ve ma ente aleyhim bi vekil.
Evet.
Sen onların üzerinde benim vekilim falan değilsin diyor.
Evet. Evet tabii.
Vekil dendiği zaman ister istemez şirk devreye girer.
Evet.
Şirkten kurtulmak mümkün değil. Dolayısıyla halif kelimesi şeydir, ismi faildir. Şey, affedersin, fail veznindedir.
Fail vezninde.
İsmi fail de olabilir, ismi mef'ul de olur. İsmi fail olmaz çünkü önceden halife olacağı bir şey. O zaman ismi mef'ul, mahluf yaratacağım. Yani öyle bir öyle bir varlık yaratacağım ki arkasından gelen onun yerine geçmeye çalışacak ve kan da ondan dolayı dökülüyor.
Ben şöyle ifade ediyorum.
O onun yerine geçmeye istediği için kan dökülüyor.
Ben, ben şöyle ifade ediyorum. Half kelimesinin iki kök manası var. Birisi half, arkasından gelen, birisi de hulf, muhalif olan. Orada Cenab-ı Allah bu kelimeyi hulf manasında kullanıyor. Muhalif bir varlık yaratacağım. Allah'ın meşiyetine, Allah'ın kanunlarına muhalefet eden bir varlık yaratacağım.
Edebilen olabilir.
Edebilen bir varlık yaratacağım.
Belki. Neyse o da, o da, o da farklı bir yorum.
Cenab-ı Allah onu onu ifade ediyor.
Evet. Farklı bir yorum. Bak şuradan şunu okuyayım istersen hocam.
Evet.
Mesnevi'nin mukaddimesi.
Mukaddimesi.
Bu Mesnevi kitabıdır. O ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının, asıllarının asıllarıdır.
Mesela bu, bu ifadeyi şey Şah Veliyullah Dehlevi sünnet için kullanıyor.
Evet.
Enteresan işte, o da Hindistan'dan şey yapıyor. Bu Allah'ın en büyük fıkhıdır. Allah'ın en aydınlık yoludur. Allah'ın en açık en açık delilidir. Böylece tamamen Allah'ın sözü haline getiriyor.
Evet. Tabii tabii.
Çünkü Allah Mevlana'nın vücuduna girmiş.
Evet.
Dolayısıyla Mevlana konuşmuyor, Allah konuşuyor.
Allah konuşur, evet.
Oradaki mantık bu.
Said Nursi'nin de ona benzer sözü var mı? İlham ilham diyor herhalde.
Yok yok, onlar belki ona açıkça o şekilde sözü var. Said Nursi de diyor ki,
Bana, evet.
şimdi bu tarikatçılara şey aracılık ve şirk kitabı getirdim Said Nursi'nin. Said Nursi de, Said Nursi de diyor ki bu Kur'an'ın alındığı yerden alınmadır diyor.
Allah'ın Allah'ın vücuda, vücuda girmesi olayı mecusilikten mi?
Mecusilik, tabii bu mecusilik de akidedir.
Ha, inanç var.
Onun inançları böyledir. Yani ben e, sabahleyin de söyledim. Hallacı Mansur'un enel hak demesi mecusilik, bir mecusi açısından en güzel sözdür.
En, en üst mertebe.
En üst mertebe.
En üst mertebe.
Bundan daha güzel bir söz olan mecusi anlayışa göre bundan daha güzel söz olmaz. Keza Bayezid-i Bestami demiş ki mafi cübbeti sivallah. Cübbemin içinde Allah'tan başka nesne yok. Yani benim varlığım tamamen Allah kesildi. Bu mecusi söylemdir. Mecusi bir ifadedir. Mecusiliği anlatıyor. Kendi inancını söylemleri, söylemleridir bu.
Hocam peki şu ne söylemidir? Açmayı aklımdan bile geçirmediğim bir sırrı açmaya mecbur kaldım. Şöyle ki Risale-i Nur'un manevi kişiliği ve onu temsil eden has şakirtlerinin manevi kişilikleri ferit.
Evet.
Ferit makamıyla şereflendik, şereflendikleri için onların üzerinde ne bir ülkenin kutbunun ne de zamanının büyük bölümünü Hicaz'da geçiren Kutb-ı Azam'ın yetkisi vardır.
Evet.
Ne demek ferit makamı?
Birlik makamı, birleştirilen.
Yani ferit makamıyla şereflendikleri için. Ferit makamında kim olur?
Bilmiyorum.
Kim, ferit kimdir hocam?
Cenab-ı Allah'ın şey.
Cenab-ı Hak'tır, başkası değil.
Tabii.
Bu da Said Nursi'nin sözüdür.
Evet, netice olarak şu çıkıyor ortaya. Tarih boyunca İslam'ın hangi yönlerden kirletildiği, bulanıklık yaratıldığı bu şekilde ancak takip edilebiliyor.